This exciting, Poppy?
Ne yaptın sen Poppy?
Very exciting, Mommy.
Poppy'yi ver, Poppy'yi ver. Poppy'yi ver.
Mommy Poppy was going to just give you the train code.
Allah'ım çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç yapmışlar. Elimi koparttı, açamıyorum.
Now, how is that fun?
Abla salsana beni.
Instead, why don't we make a game of The game station is still working.
Her tarafı kapattı oğlum. Ne yapacağım? Çözüm yolu da bulamıyorum ki şu anda.
Be just like old times.
Ablacığım.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Rica ediyorum lütfen. Ver bana, ver bana, bak bu benim arkadaşım. Bu bana yardım ediyor Poppy.
Good idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Poppy ile dalga geçiyor bir de, terbiyesiz, vururum suratına.
Test the musical memory, and Mommy will get things started.
Vururum suratına senin. Rahat bırak Poppy'yi. Rahat bırak.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your inside while you're still alive.
Ne anlatıyorsun sen? Allah. Allah ağzımın dibine kadar geldi. Yürü git. Suratına vururum seninle. La yürü git. Abla sen ruh hastası mısın ya? Aç gözünü seveyim, kolumu da koparttı. Terbiyesiz ya. Kolumu aldı ya. Tek kolla oynuyorum şu anda. Aç şunu, aç aç. Tek kolla ne yapacağım yani? Ne yapabilirim? Etrafta karanlık. Açın şu etrafı ışıkları. Şu mu? Aa, kisimisi var orada. Oha, gitgide farklı şeyler görmeye başlıyoruz. Şu an ne yapacağız? Dümdüz ben buraya gidiyorum. Dur. Şunu çek. Hop.
Hi, kids.
Buna mı binmem gerekiyor?
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Aç abi kapıyı. Dur bir saniye, yeşil kol diyor. Yeşil kolum yok ki abi benim.
Little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start by playing musical memory.
Çek bunu da. Ee, bunları çekemiyorum. Sadece bunu çekebiliyorum.
See you in a bit.
Allah Allah. Aa, tren gidiyor. Dur dur, gitme gitme. Ne oluyor oğlum? Gitme, beni al, beni al, beni de al. Ben siz nereye gidiyorsun abi? Ne oluyor oğlum? Ha, ben tıklamışım ya, çok korktum. Bir şeyler oldu zannettim. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Ben buradan aşağı ineceğim. Başka oyuncaklara bakmam gerekiyor. Allah, kolumun teki yok ya. Manyak kadın kolumu aldı benden. Parkta mı oynayacağım? Ben bunun için mi geldim buraya? Bu ne be? Allah, değişik bir şey topladım. Bunlar ne? Ya evet, dinozorla ilgili bir şey olacak abi. Her tarafta dinozor resmi var.
Bu nedir? Benim bir şeyler bulmam lazım ve etraf niye bu kadar karanlık? Etrafın rengini açmam gerekiyor. Aç. Bu nedir? Kalsın mı? Hop, bu da kalsın. Yani etraf fazla beyaz oldu ama etrafı hiç göremiyordum. Biraz görelim, kısarım. Allah biraz da kısayım ya. Bu ne böyle? Tamam, şu an iyi. Şu an güzel. Ne oluyor oğlum? Sürekli sesler geliyor. Ben niye oyuncaklarla oynamaya geldim? Ben şu an yanlış yerde olduğumu düşünüyorum. Oyun, oyuncaklarla oynayacağım zannetmiyorum. Aa, şurada bir tuş var, tuş var. Tuşa basıyorum çok hızlı bir şekilde. Tuşa basmaya gidiyorum. Umarım kötü bir şey değildir. Yani öyle tahmin ediyorum. Kötü bir şey olmaması gerekiyor. Tren yolunu takip etsem şuradan. Allah, yola giremiyorum. Aa, benim trene binmem gerekiyor bence. Şöyle bir koşalım trenin yanına. Tren beni beklersen hemen geliyorum kardeşim yanına. Bu ne? Burayı ne yapacağım ya? Aa, bir yer var burada. Bir yer açık. Bu ne? Burada farklı yeni yeni yaratıklar görüyorum ya. Lan bu ne? Şuna buradan basamıyorum. Bu kim oğlum? Saçma sapan kişiler geldi oyuna. Ne oluyor oğlum? Ay ödüm koptu. Bu nedir? Ay kol zannettim. Çekmem gereken bir kol zannettim. Sadece temizlik malzemeleriymiş. Şu an nereye gidiyorum? Galiba hiçbir yere. Aşağısı gidilmesi gereken bir yer mi? Ha, galiba öyle yani. Şu an yol var gibi duruyor. Kanka sen böyle ötersen ben seni çart diye çekerim böyle. Sonra Mommy Long Legs kafamı uçurur benim. Bas dersen basarım. Kaset buldum. Kasetimi verin bana. Nerede oynatabilirim ben bu kaseti? Aa, yeni bir oyuncak oluşturacağım. Oha çok iyi, dur dur. Ne oldu tam dur basıyorum. Bekle kankam. Hop ona bastım. Ne oluyor? Bir şeyler köpürüyor. Bir şeyler geliyor. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Dur. Tam bastım ya kardeşim, bir daha basacağım. Bin kere mi basmam gerekiyor ya? Ha, bunu tamir etmem gerekiyor, dur. Allah. Heh, tamam. Ha, tamirci Selami geldi arkadaşlar. Hop, tamir işlemlerini gerçekleştirdik. Al bakalım, bir daha, bir daha, hop, bir kez daha. Buradaki sıvımız buradan geçiyor. Buradan bir yerlere gidiyor. Ha, şimdi bu işleme başlayacağız. Hop. Evet. Allah ne oluyor be? Haydi bakalım. Tamam kardeşim, işleme başlayalım artık. Bekletme bizi. Vallahi çıldırtıyorlar Selami'yi. El mi oluşturuyoruz? Neyin eli? Aa, kendimize el mi oluşturuyoruz? Vallahi çok süper olur. Tamam. Hop. Şuna basalım.
Şimdi bu ellere ne olacak? Aa dur, başka şeye mi basacağım? Oğlum bastım ya. Ne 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 diyor? No paint in the may. Tamam şey, boya makinesi çalışmıyormuş. Tamam, boya makinesini nasıl çalıştıracağım oğlum? Aa şey var, elimde kaset var. O orada oynasın. Ben nasıl çalıştırabilirim bu boya makinesini ya? Kardeşim niye çalışmıyorsun? Adı üstünde boya makinesi. Çalışman lazım senin. Boyaman lazım. Beni uğraştırıyorlar ya. İlla tamir yapacağım. Heh, ne, ne arızam var? Allah rızası için ne arızam var? Ha. Boyayı takmak gerekiyormuş oraya. Tamam geldim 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 Allah. Bu sefer bacaklarımız kırılmıyor. Bir önceki oyunda kırılıyordu. Artık boyayabiliyor musun? İyi bari. Aa, yeşil el oluşturuyoruz. Yeşil eli şeyde kullanacağız. Trende kullanacağız. Tamam. Hop, buna da basalım. Elimi ver bana artık. Elimi alayım. Elimi alayım kardeşim. Hızlıca takabilir miyim o eli ben? Ver bir tanesini ver. Allah, yeşil oldu elimiz. Ne oluyor şimdi? Kardeşim ne oldu? Aa! Enerji aldım oradan ve bu kapıyı açabildim. İnşallah Mommy Long Legs beni kovalamaz burada. Hop, aa ben bunu görmüştüm. Buna çakmıştım ben.
Wish.
Ne oluyor? Nereye geldim? Allah'ım nereye geldim? Nereye geldim? Kameralar mı bunlar? Sökerim kameranızı. Allah, bu kesin Mommy Long Legs'in işi ha. Ben, ben çıkabilir miyim buradan? Çıkabilir miyim buradan?
Welcome to Musical Memory.
Lütfen beni çıkartın buradan. Kesin var ya Mommy Long Legs bana şu an tuzak hazırladı ve ben bu tuzağın tam orta yerine atladım.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
İnsanların kafalarına mı bir şey yapacaksınız? İnsanların beyninden bahsediyor. Arka tarafından bahsediyor. Beynin hem ön hem arka tarafından bir şeyler anlattı. Ne diyor?
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Kırmızı, mavi. Kırmızıya maviye bas diyor. Hem okey, algıladım.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Kırmızı. Yanlış yaparsan diyor. Sırayla renkler gelecek diyor. Onlara basmanız gerekiyor doğrusunu diyor.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Yanlış yaparsan diyor seni ortaya götürüyoruz diyor. Oğlum böyle oyuncak olmaz.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Sonrasını anlamışsınızdır ya diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Tuşlarımda burada fazla renk var yalnız. Yalnız fazla renk var.
That's all.
Bana böyle bir tuzak hazırlamasaydınız keşke.
Good luck.
Ben böyle bir oyunun içine girmek istemiyorum. Allah. Selamün aleyküm kardeşim.
Oh, isn't it amazing?
Geliyor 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 geliyor.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Tamam tamam oynayacağız. Aa! Mommy Long Legs beni izliyor.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Tamam tamam, hiç problem değil, hiç problem değil. Ee, istediğiniz görevi yerine getireceğim.
It's been such a long time since he's been able to play.
Kanka. Kanka tamam ama yapacağım.
To cheer.